F'ye bas. F'ye.
Hani bizim dördüncümüz nerede?
F'ye bas sola.
Bizim bayrağımız nerede ya?
Ya.
Kegri.
Bug'a girdim ya.
Gelsene.
Dur kanka, bug'a girdim.
Attım ben sana.
gel.
Bak üstüne attım.
Gelin lan bayrağı gelin.
Gel gel katman bayrağına gel. Ananı sikeyim, çok iyi lan.
Tek- Tekrar giriyorum şeye, sunucuya.
Oğlum çok iyi.
Oğlum stok yazsana, niye çıktın?
Oğlum niye çıktın?
Tamam oğlum bekle, giriyorum işte. Hop.
Nerede bu mu?
Şifre aynı değil mi?
Aynen.
Girmiyor.
Batuhan bende niye vurunca headshot demiyor lan?
Kafaya vurman lazım.
Vuruyorum gel.
Ha, caps lock açıkmış.
Bekle gel bir gel.
Bak diyor işte.
Kim ya?
Diyormuş.
Tamam, odalara ayırın.
Şu tipime baksana ya.
Ba- Batu çeksene yukarı bizi, bizim takıma.
Samet abi tam bir tımarlı spy değil mi?
Hasan, Sen ha.
Tipime bak bak. Bıyığıma bak.
Nerede, neredesin?
Kavun neredesin lan?
Bak tepedeyim abi.
Düzgün oyunculara
Geliyorum, dur.
Attım attım attım.
Bu mu?
He.
Saçmalara verme.
Katman su mu? Hop girdim. Hadi bakayım ha.
Aynen.
Onlu piyadesi gibisin.
Yeniçeriyim ya.
İçlerinden geçeceğiz Batu.
Oğlum
Çağrı iplesi çıktı mı burada? Ha,
Aynen, aynen öyle
çıkmadım ipne. Arkamdan ne konuşuyorsun?
<laughs> Dur,
Bir şey söyleyeceğim. Bak bizi görürsünüz laps diye bize fokuslamayın ha. İpnelik yapmayın yani.
Ya,
Böyle sikeceğiz ki.
Yok ya, ne-
Yapar mıyız ya? Hiç şöyle şeyler yapar mıyız ya? Mete gel. Karaman.
Ana oğlum kimse gelmemiş daha. Atsanız oğlum adamlara.
Ne oldu lan? Batuhan mermim bitti. Aa ne oldu? Oyun gitti.
Yo attık.
Yayına çıkacağım. Host atma birine, telefonun şarjı bitmesin. <laughs> Tamam kanka.
Oğlum bunda daha kolay patlıyormuş bu silahla patlamıyor bu.
Nereden buldun lan Samet? Bir tane daha getirsen onları.
Ne o Samet?
Yok ki bir tane vardı. Varil varil kanka, bu cam şişeyle bir vurmaya patlıyor oğlum.
Öyle ne olur bak öyle stunlarım hepinizi. Dört. Son bir kişi kaldı. Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Kaptan.
Biz nereye atlıyoruz?
Pilot. En çok kasa neredeyse oraya atlıyoruz abi.
En çok değil, bir az olanını atlayalım.
Tamam abi.
Nuri kaptan sensin. Ben gün yüzü görmüyorum, haberin olsun.
Estağfurullah, kaptan değilim, ben dümen çeviriyorum sadece.
Samet mi acaba yine alt dostu? Samet bu ipnelere yenilmeyelim ya.
Ya orospu çocuğu yenilmeyelim de ben aşağıdan çıkamayacağım mı ya?
Bak şurayı seçelim, bir anda sol üste gideceğiz.
Bence sağ üstü gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Oha oğlum bir adada dört kutu mu var orada?
Bak bunlar kırmızıya gidecek.
Üç kutu mu var?
Kırmızıya gidecek. O dört kutu için kırmızıya gidecek. Biz sağa gidelim.
Graven beş T L göndermiş. Gözlerimizin ve tenlerimizin rengi ne olursa olsun gözyaşlarımızın rengi aynıdır.
Evet sağa gidelim sağa.
Bir no to racism demiş.
Atla çabuk gemiyi sür gemiyi direkt.
Irkçılığa hayır demiş.
Çabuk gemiyi dörtlü şeye çabuk Nuri, ben gidiyorum.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol.
Tamam.
Ben de gidiyorum.
Aa, şeyimi çalmadım.
Gemi çok taşaklı duruyor ya. Yani taşaklı durmuyor. Çok pimpon duruyor ama olsun.
Bu ne lan? Aa ben diğer adaya gidiyorum. Gelme lan buraya. Burayı lootla.
O neydi lan?
Orayı lootlasana Çağrı. Burada kutu var mı? Yok.
Samet sesin çok kötü geliyor amına koyayım. Nereden konuşuyorsun ya?
Benim mi?
Samet'in ya.
Nasıl nereden konuşuyor ya? D C'deyim işte.
Tamam şimdi iyi geliyor.
Kanka burada hiç kutu yok. Nuri sürüyor mu gemiyi?
Kutu sağda abi. Yanlış atlamışsınız ki.
Oğlum biz şeye geldik.
Baksana haritaya.
Ananı sikeyim ya.
Ya siz kırmızıya gittiniz, okey.
Biz diğer tarafa geldik.
Ben gemiyi sürüyorum sürüyorum. <clears throat> Ben gemiyi sürüyorum da gemide kimse yok ki, buraya atlayacak kimse yok.
Tamam döneceğiz oğlum.
Tamam biriniz dönün o zaman, geldim.
Geliyorum.
O zaman ben buraları lootlayayım öyle döneyim.
Aynen sen mutlu gel. Geldim ben.
Sen buraya atla abi, ben diğerine gidiyorum.
Bana biri sıkıyor ha.
Okey.
Tamam bu, bu adayı bu adalar şeyini full bir alacağız burayı.
Ya amına koyduğum beni öldürdü lan.
Ya nasıl öldü?
Aa. Ya yine düştü internet. Sikeceğim böyle interneti ya. Arkadaşlar gitti geldi yine amına koyayım. Bu gece bir sıkıntı var, çözemedim yani, kusura bakmayın.
Bir şey olmaz, nazar nazar.
Oy çok güzel oldu amına koyayım. Private Town'a gidiyoruz değil mi?
Bakayım. Aynen abi, sen oraya atlıyorsun.
Kutuları açalım istiyorum.
Ben Landlubber'a gidiyorum.
Ben oraya atlayayım.
Ben de oraya
Landlubber'a da Samet de Landlubber'a atlasın.
Yok, o Birds Reef'e atladı. Landlubber'a ben çekeceğim gemiyi. Ben atlayacağım.
Tamam ben de burada kutuya atlayayım o zaman.
Aynen sen buraya hafiften atla.
Biraz daha yanaş ya.
Ama aradan geçeceğim şimdi.
Tamam.
Şu aradan geçeceğim.
Aa, Take, Take Blunders neydi lan?
Atladım. Twitch'te mi sıkıntı var yoksa bende mi sıkıntı var bilmiyorum. Y Kurt otuz dört üçüncü ayını kutlamış. Nice mutlu abonelik yıl dönümüne, de, yıl dönümüne demiş. Ee, eyvallah bro. üçüncü ayın kutlu olsun. Hoş geldin. Çok sağ ol.
Var mı Nuri bu moru atayım mı?
Beyza Naz ikinci ayını kutlamış.
Buna ben atlayayım, dümene gel.
Beyza Naz.
Dümene gel.
Tamam.
Aha.
İtem alayım iki tane. Kay lan biraz. Allah kahretsin seni.
Tek atan tüfek aldım bir tane. Beyza Naz hoş geldin. Çok sağ ol.
Oy gemimize bak. Çok güzel.
<clears throat> Tamam lootlayın. Geçen sefer neyimiz azdı?
Tamam ben bu adayı hallettim. Odun. Geldim yemeğe de. Nereye gidiyoruz?
Ben şu maviye sürüyorum.
T N T falan da toplayın oğlum. T N T'lerle bitireceğiz bu sefer.
<clears throat>
O ne ya? Birisi pop şey attı. Havai fişek attı bir yerden bir şey patlattılar, haberiniz olsun.
Açtım işte.
Sen mi açtın?
Burası sende Samet.
Ben açtım bir yerde.
Lan yok açmadım.
Ne çıktı peki?
Yükseltme bıraktım buraya Gogo.
Tamam tamam yapacağım onları.
Buradan yükseltme aldım.
Benim buradaki olayım bitti herhalde ya. Buradaki olayım bitti herhalde.
Bu Take Blunders güçlü mü oğlum ya bu silah?
Güçlü güçlü.
Onu mu alayım keskin nişancıyı mı?
Dört, dörtlü atan işte abi Take Blinders.
Yok ya o değil.
Bu, bu dümen yükseltmesi, top yükseltmesi bıraktım.
Tamam yapacağım şimdi onları.
Bu kim lan burada bir bir şey kırıyor.
Ben ben ben.
Tamam, topumuz da bayağı var.
Basit döner top falan da aldım ben ha. Güzel lootlandım şu an.
Yükseltmemiz varsa her şey güzel şu an. Biraz top yükseltmesi olsa daha iyi olur ama.
İki tane bıraktım yükseltme.
Yaptım mı Nuri yükseltmeleri Gö- bulamadım.
Aşağı koydum kanka.
Tahta da önemli ya.
Gözükmüyor bende.
Nasıl gözükmüyor lan? Az siktir. Nerede bunlar?
Ben geldim abi.
Oğlum yükselt zaman.
Gemiye geldim.
Ee, yok olmuş o zaman.
Bıraktım.
Ne, ne koymuştun sen?
Bir dümen yükseltmesi, bir top yükseltmesi koydum.
Tamam tamam aldım o zaman. Tamam yukarıya çıkmış o zaman. Yukarıdan aldım.
Oğlum yukarıdakini ben koydum iki tane geminin başına.
O zaman kayboldu seninkilerin oraya.
Yok yok gördüm.
Aha ne bağırıyor? Bu burada lootlanacak ama ha, bayağı yer var burada.
Harbi mi? Dur.
Ay buna bir tane daha yanlışlıkla bastım amına koyayım ya.
Ge
Bir kişi daha gelsin yani.
bir, bir şey olmaz.
No, nasıl bir şey olmaz.
Geliyorum ben.
Buna bastım ama aynısına bastım fulldeyken.
Yok yok aynısına gitmez o. Buna geldi. Yandakine geldi o.
Ha öyle mi? Buraya da basit döner topu koydum. Bir tane daha döner topumuz var mı? Basit ama.
Yok.
Kanka buralar lootlanacak bu ada bak daha var bu ada.
Geliyorum geliyorum ben geldim.
Ben gemiye dönüyorum. Daha lootlayacağımız bir yer yok değil mi?
Bence biraz daha lootlayalım ya he?
Şu önümüzdeki adaya bakarız.
Oğlum
Sadece Tahsin Prime'le gelmiş. Tahsin'cim hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Ben de Fi yüz elli bit göndermiş. Çağrı'cım geçen gün otuz altı K izlendin diye nazar değdi. Hep ondan mı droplar demiş.
Şu sağımıza da bakabilirdik ya.
Kanka maşallah.
Aynen aynen, sağımıza bir bakın abi.
Yine mi drop var? Ananı sikeyim yine drop var ya.
Ben sola atlıyorum o zaman sen sağa git.
Anlamadım ki. Ben mi sağa gideyim?
Aha abi sen.
Sen sağa git.
Oğlum drop giriyor çıkıyor. Yapacak hiçbir şeyim yok yani şu anda. Bir anda yedi bin sekiz bine çıkıyor.
Burayı temizlemişler ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bazuka mazuka vardı ya. Daha bir kere oynayamadım ha bazukayla.
Aha gemi patlatıyorlar abi.
Kim patlatıyor?
Aha önümüzde.
Oğlum patlamış ki üç gemi kalmış zaten.
Önümüzde. Onlar şimdi zor durumdadır. Bas, bassak mı hemen seriden?
Basalım basalım. Zor durumdalarsa basalım amına koyayım. Bir tane de biz bir de biz vuralım.
Tamam gelin o zaman.
Burada bir şey yok.
Dönüyorum gemiye bayağı lootladım.
Ben de gemiye dönüyorum.
Nerede o piçler? Yaralı kuşu bir vursak şimdi var ya.
Şu anda drop yok.
Aha aha önümüzde önümüzde sağımızda sağımızda. Abi gemiye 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 gemiye.
Gemiye mi?
Evet evet.
Geliyorum, bekle kardeşim.
Nerede lan?
Önümüzde lan abi önümüzde.
Biraz yarım yelken al. Yarım yelken al. Direkt geçmeyelim adamları. Manevra alabilelim. D C'den yayına çık.
Adamlar
Lan öldüm öldüm. Hasan öldürdü.
tamam tamam sıkıntı yok. Adamlar
Çağrı agresif oynuyor sen, ben aşağıdayım.
bak kapışmak istemiyorlar kapışmak istemiyorlar.
Sikeriz onları. Neredeler?
Kapış solumuzda var.
Önümüzde hemen sağımızda. Aşağıya kim bakıyor?
Ben bakıyorum ben.
Aa!
Atıyor.
Tek attı piç.
Ha, sikiyorlar bizi ama böyle olmaz. Önlerinde bir gemi daha var.
Bak
Tamam bekle bir oyun yapacağız şimdi.
aşağı gelse bak haber verin bana.
D C yayın açık değil. Benim D C yayınım açık değil değil mi? Yo değil.
Yok.
Yok değil. Salakta kal bekle. Akıl oyunu yapacağız onlara bak. Yüzyılın.
Benim lootum burada değil mi hala? Aynen. Ben agresif oynayacağım. Biraz yaklaşalım, atlayacağım. Oğlum burada fırgat yükseltmesi falan var. Bunlar bak bu... Alsanız oğlum oyuncu sandığını.
Onlara bassanıza. Bassanız onları. Gugu.
He?
Bassana onları.
Baba sola topu kim atıyor sola?
Yükseltme varmış.
Gugu sen ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun?
Ben, ben attım. Kanka boş top attım. İçine ağır top doldurdum.
Ya onlar gemiyle kapışıyor orada.
Aynen.
Tamam kır kır.
Rahatta kal.
Kır kır.
Pompaya gidiyoruz. Herkes hazır olsun. Yükseltmeleri bastın mı Gugu?
Ba- bastım. Bit her şeyimiz full. Bir tane döner top, iki döner top, bir tane top lazım. Sonra full her şeyimiz.
Oğlum
Bak elendi melendi yazıyor.
İçki oğlum.
Fena sikiş var orada. Hadi bakalım.
hadi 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 hadi.
Duran'a mı gideyim öbürüne mi? Durana, Durana, Durana.
Durana, durana, durana. Sen de dur yalnız bak yanında.
<laughs>
Çağrı agresif oyna sen. Çağrı agresif oyna. Karşı gemiye gitsen.
Aa botanlar batmış. E bu oyunun zevki kalmadı ki.
Yürü yürü Nuri yürü. Götür yanlarına, götür yanlarına.
Hadi lan biraz daha.
Sol yap, sol yap, sol yap. Sol yap.
Rahatta kal. Gugu rahatta kal. Gugu rahatta kal.
Çek el freni çek.
Ee, dönemedik amına koyayım, gidiyorlar. Tamam vurduk da ben de
Çok fena vurduk, çok fena vurduk.
Bayağı vurduk.
ben yüzemezdim onlara. Yüzemediğim için ee,
Ba- bayağı kötü durumdalar.
Şey, peşlerine, peşlerine bayağı vurduk onlara.
Buraya bir çarpmayayım mı?
çarpmadın. Peşle peşle.
Tabii canım tabii.
Nuri sağ tarafımız çok güçlü.
Bak öbür ipneler de kıstırıyor şimdi. Ben full sağdan alıyorum o zaman.
Yelkenleri ayarlıyorum, hızlanacağız.
Çabuk çabuk, onlar batırıyor birbirini bak. Battı mı lan biri?
Ben nos basıyorum abi o zaman çabuksa.
Sağımıza al, sağımıza al.
Sağımıza mı alsın, solumuza alırsa daha hızlanırız.
Sağ toplar güçlü oğlum.
Tamam sağımıza al. Ben de atlayacağım onlara. Batuhanlar nasıl battı amına koyayım ya? E'yi unutmayacağım, tamam.
Araya da girme lan.
Girelim ya, ne olacak ki?
Oğlum bizi sikerler arada.
Tamam soldaki devam ediyor abi. Ben sağdakine gidiyorum. Soldakine iki tane sıkın. Onlar yürüsün baksın ekmeğine. Sık iki tane devam et.
Hadi,
Onlar hala birbirlerine vuruyorlar ha.
hadi yakaladık hadi.
Sağ manevra yapıyor. Sağ manevra yapıyor, haberin olsun.
Adamlar bizi vuruyor bak hadi.
Aşağıdayım ben, siz rahat oynayın.
Arkadan
Sol yap. Lan sol yap.
Rahat oyna.
sol yapıyorum abi. Sağıma alacağım onları işte. Ama yetişemiyorum ki. Onlarınki de gemi yani.
Hadi biraz daha, hadi biraz daha.
Geldi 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 geldi. Aha sıkabilirsiniz sağdan artık. Niye sıkmıyorsunuz? Sık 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 sık.
Sıkıyorum sıkıyorum. Öldü.
Nuri çevir gemi, gemiyi çevir.
Ananı sikeyim ya.
Çevirdim çevirdim.
Aşağıda üç kişi çok sıkıntıdalar ama çok.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
İnanılmaz sıkıntıdalar yani, onu söyleyeyim sana.
Abi.
Yarısına kadar battı yani.
Vur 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 vur.
Tamam.
N ve T. Şu anda.
Vur batıyor vur batıyor vur batıyor.
Dark Dark chat'i
Biz de batıyoruz mu acaba peki?
Batıyor. Yok yok yok
Bizim
Amına koyayım ya.
aşağıdayım.
bizim gemide biri var. Üste geliyor, aşağıya geliyor.
Yani ben öldüm çünkü de onu ondan diyorum yani.
Battılar, battılar, battılar. Karşı gemi battı.
battılar battılar.
Diğerleri geldi, diğerleri geldi. Yarra yedik, diğerleri geldi.
Ben de ölüyüm de.
Diğerleri geldi.
Tamam onların açısı kötü bize. Çok da kötü değilmiş. Sıkabilirler ya. Hemen ben kaçmaya çalışacağım buradan abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Lan aşağıya gelin aşağıya gelin.
Aleykümselam.
Aşağıda iki kişi var.
Selamünaleyküm Samet abi.
Oğlum aşağı gidiyor. Aşağı aşağı.
Tıpayı çektiler.
Pompayı çalıştırdım son anda ama öldüm.
Gemi battı ki bizim.
Tıpasını çekiyorum onların.
Bizimki battı oğlum battı battı.
Ya ananı sikeyim ya. Pompayı çekiyordum ya.
Bizim gemi nasıl battı ya Sa- Samet?
Oğlum bak. Hayır bu sen aşağıyı niye bırakıyorsun amına koyduğum?
Ne oldu biliyor musun?
Doğru dedin.
Biz onları batırırken öbür gemi geldi bizi arkaladı peşledi. Beni öldürdüler.
Ya aşağıyı bir saniye bile boş bırakmayacaksın oğlum ya.
Kanka aşağıdaydı mı? Gelip öldürdüler. İki kişi geldiler.
Kanka bir şey sorabilir miyim sadece? Ben tek başıma adamların pompa pompasını çektim.
Hı. Adamlar o sırada bizi pompalıyordu amına koyayım gemide.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yarın bir gün bak bunun turnuvasını falan yapacağız. Biz böyle oynarsak biz boku yemişiz ya, onu söyleyeyim.
Tamam ben aşağıyı ben alıyorum ya. Ben aşağıdayım.
Nasıl aşağıda?
Kanka diğer akımlar ak- akıllı oynadı. Bak biz orada bir gemi batırdık. Biliyorsun değil mi Çağrı? Hemen diğerleri geldi.
Tamam ben o gemiyi lootladım. Tamam o gemiyi lootladım. Çıktım. Zaten dört tane gemi var moruk. Üçü zaten hayattaydı. Birini batırdık. Biri geldi bize.
Bak işte orada hareket halinde olsak bu gemi batmazdı. Bana ne zaman o el frenini çektiriyorsunuz bu gemi batıyor.
Ateşli Rahibe üçüncü ayını kutlamış. Hoş geldiniz efendim. Elim ayağım titredi ya. R V X yirmi sekiz Prime ile gelmiş. Hoş gelmiş. Kur abi. Bu sefer bir şey söyleyeceğim. Samet sen aşağıda olmadın mı olmuyor kanki. Bu bir gerçek yani.
Aynen.
Ben aşağı gidiyorum amına koyayım.
Turnuva takımım kim kim? Turnuva takımım daha oturmadı işte, anladın mı? Çağrı Keke çöpsün kanks ama tırnak içerisinde. Bir gemi kalmış, ne loot'u abi?
Batu.
Efendim kanka.
Kurmadınız mı?
Kurduk kanka.
Bilmiyorum ki Özcan. Neden? Katman game mi?
Hı hı. Şifresi aynı değil.
Aynı mı gene?
Yok. Galiba Mete değiştirmiş.
E yazmadı.
Neden yazılmadı peki?
Baksanıza bir. Yazıyor herhalde.
Batu niye sonuncu oldunuz lan?
Ya kanka loot yaparken gemiye, bizim gemiye çullandılar da o yüzden. Yani loot yaparken salsalardı da keşke açık denizde kapışsaydık diyorum.
Ha biraz sitem mi gönderiyorsun yani?
Ağ-
Aynen öyle. Yani şöyle bir
Ağlıyorum Batu.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
şöyle bir konuşma anladın. Şöyle bir konuşma hayal et kanka. Batuhan gemilerin abilerin gemisi orada, gidip sikelim e, e diye böyle üstümüze geldiler kanka.
Aga şifre aynı mı aga?
Ne oldu lan?
O yüzden.
Beni niye çektiniz?
Yok değil.
Şifreyi niye yazmıyorsunuz o zaman
Şifre ne?
Şifreyi yazıyorum.
acaba?
Gemide değildik yani battığında.
Hadi seri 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 hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle oynarsak bu turnuvada paket oluruz. Gönderirler bizi, haberiniz olsun yani.
Yok yok kadroyu bir oturtalım. Ben aşağıyı bu gemiyi batırmam ben daha.
Ben şok oldum ya. üç kişi altta nasıl gemi battı amına koyayım ya.
Duruyorduk abi. Durmayacak abi gemi.
Google'un işi. Çek diyor, at diyor ırgatı.
Lan siktir git Karaman.
Ama kanka çok iyi batırmadık mı ya?
Bunu koydum Karaman. Siktir git.
Kanka onu güzel batırdık da adam bak attı ırgatı, gemi gitmiyor. Adam geldi çat çut paket ettiler bizi.
Aynen.
Bir yandan toplar atılıyor, bir yandan atladı bizim gemiye.
Batuhan kursana şey.
Vuruyor bizi.
Neyi? He. Kurulu kanka. Samet çık.
Nerede?
Dur geliyorum.
Atsana bana.
Geliyorum. Arka taraftayım. Attım yanına.
Ha, mal ne oldu?
Hadi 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 başlat seri.
Ya neyin turnuvası? İşte kendi aramızda yapacağız ya turnuva.
Oğlum Dümen Nuri karışmayın dümene amına koyayım.
Çağrı, ilişki esnasında makara yapıyor musun? Merak ettim.
<laughs>
Batuhan söylesene yapıyor mu?
Batuhan nereye kurdun lan?
Bu nasıl bir soru? Kanka bu nasıl bir soru ya?
Bu mu?
<laughs>
Yapıyor mu la Batuhan?
Ney la kanka?
Yapıyorum. Küçük şakalar yapıyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Çağrı ilişki esnasında şey yap, şaka yapıyor mu diyor.
Zaten pantolonu bir indiriyorum.
Ne bileyim oğlum, sen cevaplasana, sen daha iyi bilirsin.
Büyük. Pantolonu bir indiriyorum.
Sanki sen sikmiyor mu amına koyayım?
Bir dakika abi ya. Yeni şakaya yer verilmediğiniz için es- eski şakalar yapılıyor, anladın mı? Pantolonu bir indiriyorum, gül gül ölüyoruz amına koyayım. Büyük şaka oluyor yani. En en ilk şaka en komiği oluyor. Bana gecenin bu saatinde bu tarz şakalar yaptırdığınız için de teşekkür ediyorum. Neye bakıyorum lan? İt.
Niye kickliyorsun lan adamları?
Değil mi? Ne kadar küçükse.
Yok Batuhan. Bilinmiş
Vallahi Egeciğim, sen yokken o kadarcık küçülüyor işte. Ama sen varken de bir canavara dönüşebiliyor biliyorsun. Sen de işinde çok iyisin ama. Ege'yi alalım. İçine kaçtı işim mi?
K G otuz dört otuz dört.
Yok. İçinden hiç çıkartmadığım için. Benjamin'i de alalım. Tabii karşı taraf nereye sakladın diyor. İşte orada da seni gösteriyorum. Sonra ekipler gelip çıkartıyor. Seni de alalım kenara. <laughs>
Oy.
Ne yapıyorsun lan, grup mu yapıyorsun?
Grup bir kere yaptım. E, mahsulü çıkmadı. Sürekli orospu çocuğu deyip duruyor amına koyayım.
Oy.
Samet'i de alalım. <laughs>
Gram kalitesiz bir laf sokmayın.
Abi sola yatırıyor musun? Sen sola dönük yatıyorsan yatırırım. Oğuz'u da alalım.
Oy.
<laughs>
Çocuklardan ne istiyorsun oğlum ya?
Sen dışarıda kalanı görmüşsündür. Doğru, senin kuyun çok derin. Derinlere inemedim. Bunu da al.
<laughs>
<laughs> Saniye başı laf sokan adam amına.
Hadi la girin. Şifreyi verdik ya.
Abi kaç santim? Üstüne kalk da bir ölç amına koyayım artık. <laughs>
Oy.
<clears throat> Kegri otuz dört otuz dört.
Batu odaları ayırsana.
Ayırayım kanka.
Nereye gidiyoruz? Baba takımız ya, bir konuşun ya, takımız
Herkes
Aşağıda iki tane.
amına koyayım ya. Bir, bir şey söyleyin ya.
Aşağıda iki tane mi var?
Bir tane var aşağıda.
He.
Yukarıda da dört tane var ama.
Atladım ben, gemiyi sür.
Ee burada bir tane direkt. Bir tane gemi var.
Direkt işte Aa yanımızda gemi var.
Gidiyorum onların gemisine. Birisi de bizim gemiye geliyor. Nuri git.
Lan adamlar burada beni öldürüyor.
Ben gidiyorum da ölmeyin ama he.
Yakala yakala. Öldüm ben amına koyayım. Karamanlar burada. Onların gemisine git. Batıralım direkt ya.
Ben de öleceğim ki.
Oğlum gemisini çek, tıpayı çek. Gugu.
Lan bırakın lan beni.
Kanka, İki, iki kişilerde çekemedim. Onlar da gidiyor ama.
Benim ben.
Allah kahretsin, oraya alamadık mı yani?
Hiçbir şey yok bu arada bende.
Ben bir tane vurayım mı?
Yok.
Nuri nereye gidiyorsun sen? Gemiyi kim sürüyor oğlum?
Ben- Ben sürüyorum, ben sürüyorum.
Oğlum buradan uzaklaşın, burası bizim.
Lan Nuri sola kırsana.
Tamam gidiyorum başka
Kırdım kanka.
Tamam.
Kal. Yolda bir martı vardı da onu aldım.
Ha helal.
Orayı kaptırdık adamlara ya.
Yok yok Çağrı orada ya.
Ben buradayım da aga.
Bak onlar da geliyor.
Bir, bir canı var abi.
O piçler de geliyor oraya.
Bak buraya çok hızlı inin abi, tamam mı? Lootlayıp direkt Q basın.
Burayı alamadık.
Direkt Q basın bak.
Bak kapışmayın abi.
Alamadık oğlum. Onlar bizden daha önce gidiyor. Onların gemiyi batıralım gemiyi bak. Adamlar her şeyi aldılar.
Gemiyi nasıl batıracağız onların acaba? Ayıp sorması.
Tıpayı çekelim oğlum bak atlayacaklar oraya.
Onlar da enayi değil ki. Onların da bir tane patlamaz
Ananı sikeyim denize.
Lan nereye gittin Samet?
herhalde.
Denize düştüm ya. Ananı sikeyim.
Bas Q bas abi. Bas Q bas. Samet abi sen hiç inme tamam mı? Kal benle. Kal benle.
Ben ne yapayım Nuri?
Gugucan sen iniyorsun.
Abi mermileri yazık.
Hızlı bir şekilde kutuyu açıp
Abi bir sakin.
Tamam.
Q basıp kaçıyorsun. Yok oluyorsun.
Öldürmüyor mu bu?
Yok oluyorsun.
Öldürmüyor mu?
Sakin sakin.
Bak ben seni sıfır bırakıyorum.
Yok yok bir dakika bir dakika bu öldürmüyor mu?
O benden geride şu an he.
Tamam.
O öldürüyor öldürüyor.
Ha öldürüyormuş. Tamam tamam atmıyorum atmıyorum.
Bak o benden geride Gugu. Güven bana. Git kutuyu aç.
Gittim.
Hemen Q bas kaç.
İçki var mı ya?
Hemen Q bas kaç.
İçki var mı hacı?
Tamam.
İçki var mı?
Samet abi gel şimdi sen
Yok yok abi.
He? Yok mu?
bizi
Yeni bitti. Yeni bitti yeni bitti.
Sıkıntı yok.
Ama
Pardon pardon yanlışlıkla oldu.
Arkamızdan geliyor onlar oğlum.
Bakalım. Ya güven esas bende çünkü.
Sür onların gemisini.
Oğlum inanılmaz bir silah buldum ha.
Yok yok loot'a gidiyoruz abi çaktırma.
Oğlum sür lan onların gemiyi sür. Nereye lootlayacağız?
Karaman, Karaman senin ben belanı sikeyim Karaman. Yapacağın tasarımı sikeyim senin. Hiç.
Bak gram loot yapamadık bu şekilde. Aşağıda hiçbir şey yok.
Samet abi rahatta kal. Samet abi rahatta kal bana güven.
Oğlum benim elimde bir tane bomba atan bir şey var ha. Hicret Batman üçüncü ayına Prime'le kutlamış. Hoş geldin Hicret. Özcan üç lira göndermiş. Yavaştan kaç tane sokuyun demiş.
Lan ne oluyor? Gemi batıyor.
Ananı sikim ne oluyor lan?
Aa baga, baga girdik.
Lan oyun gitti oyun.
Aa bak bug'da kaldık biz.
Oyun gitti oğlum. Alo.
Gitti oyun. Düştüm.
Evet.
Alo.
Ben de.
Oğlum alo ben de buradayım da oyun attı beni de attı.
Bize düştük abi.
Herkes attığı gibi.
Batuhan kurduğu server bu kadar olur.
Mete mi düştü?
Mete kurdu ya. Mete'nin bok yemesi.
Alo.
Alo.
Alo ne oldu?
Mete düştü galiba.
Aman koyayım ya.
Sesi gelmiyor.
Arkadaşlar denizlerde hamsiler dağlar ama belli olmuyor tabii. Bir hamsinin gözyaşı.
E kur Batuhan.
Mete kurmayacak daha. Mete'nin